İnsan çok nankör, nankör bir varlık. Ne demek nankör deyince aklımıza ne geliyor? Ona yapılan iyiliklerin kıymetini bilmeyen, şikayet eden insan demek değil mi? Ayette de zaten insanın nankör olduğundan bahsediliyor hatırlarsanız. Sen nankör müsün dostum, bir düşün bakalım. Arkadaşlar her zaman değiliz. Bazen Allah'a çok şükrediyoruz değil mi işler yolunda gittiği zaman? Ama ufacık bir problem olsa bir anda nankörleşmeye, bize yapılan bütün iyilikleri unutmaya başlıyoruz. Ve düşünsene Necip, sürekli hayatın boyunca hediyeler verdiğin birisini düşün. Ne yapıyorsun? Bir bardak hediye ediyorsun. Ses sistemini çok seven birisi. Ses sistemi hediye ediyorsun. Kitaplarını alıyorsun, bir külliyat koyuyorsun. Bir tane Kur'an-ı Kerim alıyorsun şöyle güzel böyle yaldızlı bir Kur'an-ı Kerim. Daha sonra bir araba alıyorsun. Daha sonra bir ev hediye ediyorsun. Ve daha sonra ufak bir yanlışlık yapıyorsun. Onu bir hafta boyunca aramıyorsun. Bir anda böyle aranız bozulmaya başlıyor. Sonra onun telefonunu kullanırken yere düşünüyorsun, ekranı çatlıyor. Halbuki yani telefon gibi ona neleri almışsın. Bir anda sana karşı böyle aşırı tepki gösterip neden bu kadar dikkatsizsin, seni uyarmadım o telefonu oraya bırakma diyerek sana karşı yaptığın bütün iyilikleri unutuyor. Sen ki ona yirmi bin lira değerinde yardımda bulunmuşsun, ufacık bir şeyden dolayı seni siliyor. Hoşuna gider mi kardeşim? Değil mi? Şimdi sahip olduğunuz her şeyi bir düşünün. Hayatınız boyunca kullandığınız ve tükettiğiniz her şeyi düşünün. Kimden geldi kardeşim? Allah'tan mı geldi? Ama biz ne yapıyoruz? İşler yolunda gidince Allah çok seviyoruz. Ufak bir problem oluyor. İşte sınavda bir sıkıntı yaşıyorsun. Düşüyorsun. Bir anda böyle sanki her şey çok kötüymüş gibi ya ne oluyor, ne bitiyor, neden bu başıma geldi diyerek isyan boyutuna geçebiliyoruz. Abi isyanın iki formatı var. Birinci formatı direkt. Ya Allah'ım neden bütün bunlar benim başıma geliyor? Yani ben hırsız mıyım? Ben katil miyim? Ben masum bir insanım. Neden bütün bunlar benim başıma geliyor modunda? İsyanın en belki üst seviyesi, en tehlikelisi. Bazen de isyan masum bir forma bürünür. Ne olur? Of ya, neden böyle oluyor ki? Oflar, puflar Allah'ın sizce hoşuna gidiyor mu? Yani Allah bütün milyonlarca nimetini oksijeninden tut karbondioksitine kadar, ozon tabakasında güneşin zararlı ışıklarından seni korumasına kadar trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon nimeti vermiş. Sen of, of ya çok sıkıntıdayım ya, moralim bozuk ya. Ya ne bileyim bıktım şu telefon, telefonum kasıyor, işler yolunda gitmiyor. Ya kardeşim nankörlük yapmayın ya. Ne oluyor biliyor musun? Kırık elle kavga yapmak gibi oluyor. Elin kırık, kavga yaptığında ne olur dostum?
Daha da kırılır değil mi? İşte musibete karşı şikayet vaziyeti, vaziyeti aldığında kırık elle kavga yapmış gibi oluyorsun. Çünkü Allah'ın hoşuna gitmeyen bir yola giriyorsun. Ey şekvacı hasta! Senin hakkın şekva değil, şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücudun, aza ve cihazatın senin mülkün değildir. Abi senin arabanla ilgili ben bir tasarrufta bulunabilir miyim? Zorla. Değiştireceksin bu teybi birader, bana ne? Değiştir, senin araban benim arabam, ben hoşuma gitmedi. Ne dersin? Ya birader benim mülküm. Yani fazla bu işi uzatmayalım istiyorsan bir sus dersin değil mi? Peki sende sana ait olan ne var dostum? Hiçbir şey yok. E mülk sahibi değilsen o zaman sen şikayet edemezsin, değil mi? Ya neden ben diyebiliyor muyum? Ya neden bu Ferrari'nin kardeşim teybi böyle? Ya senin mülkün değil, sana ne kardeş? E o zaman senin mülkün değil, niye şikayet ediyorsun sana ait olmayan bir şeyden dolayı? Şükür değil, şükürdür senin hakkın, sabırdır. Çünkü senin vücudun, ağza, kemiklerin hiçbir şeyin sana ait değil. Sen onları yapmamışsın. Başka tezgahlardan satın almamışsın. Kardeşim iki tane gözün var. Bütün dünya sana verilse o iki gözünü verir misin? Vermezsin değil mi? Demek ki gözlerin bütün dünya kıymetinde. Peki nereden aldın? Hangi tezgahtan aldın? Senin mi? Sana ait mi? Hayır. Ya o zaman divane gibi şikayet edip durma. Başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Zoruna mı gitti? Hoşuna gitmedi mi? Neden insan bunu kabullenmek istemiyor biliyor musun? Çünkü ene var insanda, benlik duygusu var. O kadar Allah'tan uzaklaştıkça, benliğine, egosuna, gururuna yenildikçe ne oluyor biliyor musun? Sanki Allah'ın mülkü değilim de bu bana aitmiş gibi geliyor. Bana aitmiş gibi gelince de işte isyan boyutu başlıyor. Ya neden bana bunları... Sen kimsin bana diyorsun, sen kimsin? Güzel bir örnek var. Mesela gayet zengin, mahir bir sanatkar düşünün dostlar. Adam çok yetenekli elbise konusunda. Ne yapıyor? Kıymettar servetini göstermek için miskin bir adama, yoldan geçen bir tane adama modellik vazifesi veriyor. Ne yapacak? Adam terzi ya, kendi yapmak istediği elbiseyi birisinin üzerinde kesip onu daha güzel hale getirmesi, sanatını icra etmesi lazım ya. Adamı çeviriyor yoldan, oturtturuyor. Oturtturduktan sonra ne yapıyor? Kesiyor, değiştiriyor, uzaltıyor, kısaltıyor. Adama dikkat edin bak. Ücretini veriyor, parasını veriyor. Kaç liraya çalışırsın birader?
yüz liraya. Tamam kardeşim, al paranı. Otur bakalım şuraya bir saat boyunca. Başlıyor kesmeye. Bir ayağa kalkar mısın? Tamam. Otur şimdi. Bir kolunu kaldır şuradan. Tamam, burayı kestim, kısalttım. Oturan adam da bakıyor, hani ayna var karşısında. Elbiseye bakıyor. Hani yakışıyor mu, yakışmıyor mu? Sonra ne oluyor? Bir saatçik zamanda murassa ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği, bir hulleyi o fakire giydirir. O fakir adama giydirir elbiseyi. Onun üstünde işler, vaziyetler verir. Sanatının çeşitlerini göstermek için keser, değiştirir. Acaba, soru burada, şu ücretli miskin adam o zata, o sanatkara dese ki, bana zahmet veriyorsun. Eğilip kaldırmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun. Beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi dostlar? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi? İşte aynen bu misal gibi. Sani Zülcelal, Cenab-ı Hak, bakın mesele nereye geliyor? Çok dikkatle dinleyin lütfen. Sana ey hasta veya ey musibetzede ne sıkıntın var kardeşim, bir düşün bakalım. Sana ne yapıyor? Göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak giydirdiği cisim gömleğini. Bakın hem maddi hem manevi olarak düşünün. Allah bize ne giydirmiş? Elbiseyi giydirmiş. Ne yapar? Çevirir. Nakışlarını göstermek için, Esma-ül Hüsna'sını göstermek için çok halat içinde seni çevirir. Çok vaziyetlerde seni değiştirir. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi Şafi ismini de hastalığınla bil. Allah ne yapıyor? Bazen bizi aç bırakıyor. Abi yemekten lezzet aldığın dönem tok olduğun dönem midir, aç olduğun dönem midir? Açken aldığın lezzet, tokken aldığınla hiçbir alakası yok değil mi? Hele hele iki gün boyunca veya bir gün boyunca susuz kaldığında içtiğin suyun lezzetini bir düşünür müsün? Ramazan'ı hatırla ya. Akşam ezanı okunduğunda o anı bir hatırlasana. Buz gibi suyu götürüyorsun şöyle, dudakların kurumuş, çatlamış. Götürüyorsun şöyle suyu, su böyle dudaklarındaki çatlaklıkları alıyor, böyle içini böyle serinletmeye başlıyor, rahatlıyorsun. O duyguyu bir hatırla. Şimdi ne yaptı? Allah'a şükretmen lazım. Ama tok olduğunda, suyun olduğunda bu şükrü tam eda edemiyorsun. Cenab-ı Hak ne yaptı? Susuz bıraktı seni. Susuz bırakınca ne oldu? Suyu içince Allah dedin. Suyu içince Cenab-ı Hakk'ın Rezzak ismini daha iyi tanıdın. Şafi ismi meleklerde tecelli ediyor mu? Hayır. Biz, bizde nasıl tecelli ediyor peki? Hasta oluyoruz değil mi? Abi şöyle bir kolunuzun ne kadar aslında muhteşem bir düzen olduğuna bir bakar mısın abi bak. Kaldırıyorsun kolu. Buradan bir kere oynuyor. Şuradan bir kere oynuyor. Ya o kadar net ki hani bir yaratıcının olduğu o kadar net ki bak şu anda. Abi bak parmaklar da oynuyor.
Parmakların içinde de eklemler var, onlar oynuyor. Bu parmak sanki bir şeyi kavrayalım diye şu parmaklarla birlikte bakın ne kadar uyum içinde görüyorsunuz değil mi? Mesela şu parmağını kaybeden insanlar bunun yokluğunu inanılmaz hissederler. Dostum, Allah'ını seversen söyle. Şu eklemlerin, şu nimetin ne, ne, ne zaman düşündün en son? Hani şunun ne kadar harikulade bir şey olduğunu fark edip şükretme olayı ne zaman oldu? Kolunu kaybettiğin zaman kardeşim. Veya kolun alçıya alındığı zaman kardeşim. Şöyle duruyorsun ya, şöyle kıpırdayamıyorsun ya. Ha, o zaman anlıyorsun. Sonra ne oldu? Şafi ismi tecelli etti. Şu anda Allah'ın Şafi ve Rezzak ismini anladım. Demek ki bizim bu dünyaya gelme sebebimiz neydi? Kimi tanımaktı? Rabbimizi tanımak mıydı Emrah? Rabbimizi nasıl tanıyoruz? Allah bizi yuvarlıyor bu dünyada. Düşürüyor, kaldırıyor, hasta ediyor, aç bırakıyor, tok yapıyor. Böyle hayat yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, yuvarlanıyor ve hayat kemalini buluyor. Sen eksikliklerin giderince Rabbini tanımaya başlıyorsun. Bunun için geldik dostum. Rabbimizi tanımak için geldik bu dünyaya. O zaman ne olacak abi? Ölene kadar musibet gelecek. Ölene kadar sıkıntılar gelecek. Sen de bunların isyan boyutuna çevirmezsen, şükür boyutunda devam edersen Cenab-ı Hak ne yapacak? Sana inanılmaz mükafatlar verecek ahirette. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Kimsenin şikayet etmeye hakkı yok. Musibette kendinden daha kötü olana bakmak, değil mi? Daha kötü musibete uğrayanlara bakmak. Yani musibet geldi başına. Ne oldu mesela? İşte Koray bir ayrılık acısı yaşadı. Üzülüyor, kafayı yiyor. Bir hafta boyunca kafası allak bullak. Yeter ya, neden başıma geliyor? Yani Allah Allah neden beni aşık etmem, olmama izin verdi, şimdi ayrılmama izin verdi. Çok sıkılıyorum diyor. Kafanı bir kaldır Koray. Şu anda Suriye'de şunu söyleyen çocuklar var. Rabbime şükürler olsun, bugün anneme tecavüz edilmedi. Rabbime şükürler olsun, bugün mahallemiz bombalanmadı. Bugün bir video izledim. Çocuğun biri İstanbul'da parkta duruyor. Parkta oynuyor. Ve bir uçak sesi geliyor. Türkiye uçakları uçuyor. Çocuk bir anda telaş etmeye, koşturmaya başlıyor. Zannediyor ki ülkesinde gibi bir bomba gelecek. Çocuğun ruhuna nasıl bir etki etmiş? Kardeş, anneni mi kaybettin savaşta? Veya kız kardeşine mi gözlerinin önünde yabancı askerler tecavüz etti? Ne oldu? Kolunu mu kaybettin? Bacağını mı kaybettin? on metrekarelik bir odada yaşayan insanlar var. on metrekare bu. Sen yüz otuz metrekareye sığmazsın, şikayet edersin. Yediklerini mi beğenmiyorsun? Haftalar boyunca ağzından lokma girmeyen insanlar var şu anda dünyada. Şu anda bir bardak su için yapamayacağı şey olmayan insanlar var dünyada. Sen sıkıntıda mısın dostum? İyi düşün.
Nimet şükür görmezse gider diyor Bediüzzaman Hazretleri. Şükrünü eda etmiyor musun? Sen bilirsin. Nimet şükür görmezse gider dostum. Mükafat mı istiyorsun yoksa? Ya neden ya? Neden abi? Bıktım yani, otobüs motobüs dolmuş. Millet atlıyor arabasını aslanlar gibi gidiyor, geziyor. Ben niye yani böyle tamam vay yapıştırıyorum, sağa sola gidiyorum. Neden bu başıma geliyor? Kardeşim bir düşün bakalım. Üstüne başına elbiselerini giymişsin. İyi kötü bir telefonun var. E annen baban hayatta. E arkadaşların var, muhabbetin var, yemek geçiyor ağzından ya. Bunun kadar büyük bir nimet yok. En temel şeyler nedir insanın? Yeme içme, bir de barınma var değil mi? Ya en temel ihtiyaçlar bunlardır. Sen bunları sağlamışsın. Senden mükafat noktasında çok daha azına sahipleri var abi. Hepiniz buraya ayakkabıyla geldiniz. Belki beğenmeyenleriniz vardır ayakkabıyı. Yeter arkasına basa basa böyle çirkin bir hal oldu. Ya ama param da yok, alamıyorum ya, ne yapacağım diye olabilirsin ama bak Afrika'da pet şişeyi, o beş yüz mililitre pet şişeyi ayağının altına koyup iple üstünden bağlayıp onu ayakkabı olarak kullanan ve ona sahip olmaktan mutluluk duyan, hediye olarak geldiğinde sevinen insanlar var. Ne kadar nankörmüşüm ben ya dediniz değil mi? Evet abi, insan çok nankör ve Allah bunu sevmiyor. Lütfen nasıl bir hayatımız olursa olsun buna şükredelim. Çünkü şükretmezsen o da elinden alınacak. El Fatiha.